Arkadaşlar, şimdi Windows 10'da güncelleştirmeleri nasıl engelleyebileceğimizi göreceğiz. Engelleyebileceğiz diyorum çünkü Windows 10'da itibaren artık güncelleştirmeleri böyle Windows Update gibi bir şeyden kapatmamız mümkün değil. O yüzden engelleyeceğiz. Şimdi şöyle. Öncelikle görev yöneticinizde bulunan, görev çubuğunuzda bulunan şu klasik, hani ben de şu an kablolu bağlantı olduğu için öyle gözüküyor. A tıkladığınız zaman burada ağ ayarlarına tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada mevcut bağlantınızı isterseniz düzenleyebilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Bunu genel olarak öğrenmek açısından göstereyim. Burada bilinen ağları yönet deyin. Ardından o anda atıyorum diyelim ki şu bağlantıyı kullandığınızı düşünelim. Şu anda evinizde diyelim bağlantınız adı student.com. Bunu özellikler diyorsunuz ve sonra bunu tarifeli bağlantı olarak ayarla seçeneğini açık hale getiriyorsunuz. Bu Windows'un sizin o anki internet bağlantınızın ücretli, yani tarifeli bir bağlantı olduğunu düşünmesini sağlayacak. Böylece durduk yere otomatik olarak sürekli güncellemeleri indirip yüklemek yerine yüklemeyecek ve güncelleştirmeleri yüklemek istediğiniz zaman da bu bağlantıyı kapalı olarak ayarlarsanız, tarifeli bağlantıyı, güncelleştirmeler otomatik olarak inecektir. Yalnız bunun şöyle bir yanı var. Bunun başka bir çözüm bildiğim kadarıyla yok. Varsa paylaşırsanız sevinirim tabii ama e, bildiğim kadarıyla bütün yani ne zaman internete bağlansanız, ne zaman yeni bir Wi-Fi ekleyecek olsanız bilgisayarınıza, onu mutlaka tarifeli bağlantı olarak ayarlamanız lazım. Yani bir kafeye gittiniz, bilgisayarınızı açtınız, hemen oradaki Wi-Fi bağlandınız, onu da hemen tarifeli bağlantı olarak ayarlamanız lazım. Yoksa bilgisayarınıza güncellemeler iner ve bilgisayarınız yeniden başlatılır. Başlatılırken güncellemeler yüklenir vesaire. Bunun şu anda bilinen, benim bildiğim çözümü.